Kıyı arasında çalışan bir vapur yolculuğu on dakikada sürmektedir. Şimdi yolculuğu on dakika yolculuğu on dakikada sürdüğü için A noktası B noktası yapayım hemen. A noktası. A kıyısı diyeyim ya da. Tamam. Şimdi burası A noktası olduğuna göre buraya bir vapur çizeyim daha iyi anlamam için. Şöyle şöyle yelkenli gibi oldu biraz ama neyse. Şöyle şöyle gitsin böyle. B noktasına. Şimdi bunu üç kez tekrarladın. Bunu üç kez tekrarlıyormuş.
Hı. Oku bakalım ne diyor?
Sürmektedir. Ve vapur her kıyıda yirmi dakika mola vermektedir. Yani
A ile B, bir dakika Nehir. A ile B arası kaç dakika sürüyormuş orası?
on dakika sürüyormuş arası.
on dakika. Ne yaptı şimdi? Vapur A'dan çıktı. Nereye geldi?
B noktasına. A, ama bunu üç kez tek
B nokta geldi. Tamam, şimdi B noktasına gelince ne yapıyormuş? Problemde ne diyor?
yirmi dakika mola veriyormuş.
Evet, orada yirmi dakika mola veriyormuş. Şimdi ne yaptı? B'ye geldi.
Şimdi B'ye geldi, yirmi dakika mola verdi. Şimdi bir daha A'ya dönecek.
Tamam, bir daha gitsin oraya. Gitsin oraya.
Ha, buradan
Altına çiz bir daha. Aynı şekilde öyle deminki gibi çiz.
Ha.
Anne.
Hı.
Babamın gel gelmesine kaç?
Gelir şimdi.
Ve benim daha ödevlerim bitmedi.
Tamam kızım, yani gecede olmadı ki daha az kaldı. Hepsini yaptın. dört sayfa oradan, dört sayfa oradan, sekiz sayfa ödev yaptın. Çok iyi. Bir sayfa kaldı. Sen şimdi kardeşini iki dakika tut. Ben seninle ilgileneceğim.
Şimdi burası on D iki.
Tamam.
Yine on dakikaya sürüyor ama bu sefer buraya buraya geldi ve bu sefer burada değil burada mola veriyor.
Tamam. on dakika. Evet. A'dan B'ye gitti. yirmi dakika mola yaptı. B'den A'ya gitti. yirmi dakika mola yaptı.
Bir dakika. Şimdi bir daha bu tarafa dönecek.
Üçüncü sefer ve son seferini yapacak.
Evet.
Ya çiz bir daha. Bir daha yapsın.
Önce şu üsttekini tamamlayayım.
Hadi.
Şimdi burası B.
Tamam. B'den A'ya bir daha gidecek.
B'den A'ya bir daha gidecek aynı.
Gitsin, çiz.
Ben bu sefer özeneceğim biraz.
Havuz. Bayraklı havuz gibi oldu.
Tamam. Gitsin B'den A'ya. Kaç dakika sürdü yine orası?
on dakika. Yani dakika.
Tamam. Şimdi o vardı mı artık? Üçüncü turunu tamamladı. Artık mola falan.
Yok.
Tamam. Şimdi on dakika, on dakika, on dakika gitti. on çarpı üç, buraya işlemlerimizi yapalım.
Önce şuradaki yelkenliği çizmek.
Varsın istiyorsun. Aynen, yarım kalmasın. Tamam hadi.
Tamam dur anne. Ne acelemiz var? Tersine istiyoruz ya bu sefer.
Tamam. Tamam. Şimdi kaç? on dakika, on dakika, on dakika yap. on çarpı üç. Şurayı yukarı yap ki işlemleri alt alta yapalım. on dakika.
Eşittir otuz. Tamam.
Tamam, bu ne? otuz dakika yaz. on dakika. Şuraya yaz. D K.
on dakika.
üç sefer.
Sefer.
otuz ne?
otuzda hepsinin toplamı.
otuz ne?
otuzda hepsinin
otuz ne ama? Sefer mi? Dakika mı?
sefer.
Mi? Dakika mı?
De
otuz dakika oldu. on dakika, on dakika, on dakika.
ha, dakika.
otuz dakika yaz. otuz dakika.
D K.
Ne yaptı şimdi? on dakika, on dakika, on dakika, otuz dakika gitti.
Evet.
Sadece o kadar mı? Beklemeleri de var.
Hayır. Şimdi bununla bunu toplayacağız. Bunu toplamayacağız çünkü artık varıyor. Herkes evine.
Tamam, yirmi yirmi ya da yirmi ile ikiyi çarp artık nasıl yaparsan. yirmi yirmi. Tamam, bir dakika al sen e, Irmak.
Şimdi.
yirmi yirmi topladın hemen. Tamam, topla yirmi yirmiyi.
Tamam. sıfır kere iki sıfır.
Bitiyor problemimiz Nehir'cim.
sıfır. Şimdi bunu bu.
yirmi yirmi ne yapar kızım? iki iki daha.
Ay doğru çarpıyorum ben ya yirmi.
iki iki daha ne yapar?
dört.
dört.
Ben kırkta de, bu iki molanın şeyi.
kırk ne? Şey ne yani kırk ne? Dakika mı?
Molaların top molaların toplama.
Kaç yani kırk ne?
Molaların.
Dakika. yirmi dakika orada beklemiş, yirmi dakika orada beklemiş, kırk dakika.
Ha.
Şimdi ne yapacağız? Dakikaları toplayacağız.
Şimdi aynen. kırk ile otuzu toplayacağız.
Topla.
yetmiş. kırk. Topluyorum. Ay.
Topla.
Toplamadım.
Anne bu elimde yanıyor.
Tamam, az dursun.
Ben ağlayacağım Allah.
yetmiş ne?
yetmiş hepsinin toplamı.
Ne ama?
Anne bunun kokusu kokuyor mu?
De, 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 dakika.
Dakika. Tamam Nehir'cim, bir problem çözelim, alacağım onu senden. yetmiş dakika. Yaz dakikayı.
Evet.
Ama yetmiş dakika diye bir kavram yoktur.
Şimdi kaçta e, ne yapıyormuş? Problemde ne diyor?
Ye, ye, saat yedide sefere başlayan vapur
Saat Saat yedide başlamış vapur.
başladığı kıyıya üç gelişinde kaç saat gör?
Saat yedi idi. Toplam kaç dakika kaybetti?
yetmiş.
Tamam, bir saat kaç dakika?
altmış dakika.
yetmişten altmışı çıkardın.
Ben yaparım onu anne.
Ha.
yetmişten altmışa çıkarttık. Alt, altmışı sıfır bir diye yazıyorum bir saat olduğu için.
Tamam.
Çıkarttığım için bunu kafadan.
Tamam.
Bunu, o yetmişten altmışı çıkarttığımın on dakikasını da buraya koyuyorum. Çünkü şimdi çıkarttım ya, on dakika kaldı.
Hı.
on dakikayı direkt bu dakika bölümüne direkt yazacağım.
O zaman yukarıda sıfır yedi sıfır sıfır yaz. Anladım ne demek istediğini. Ayrı ayrı işlem yapacağımı diyorsun.
Evet.
Mantıklı. sıfır yedi sıfır sıfır ile sıfır bir onu ne yapacaksın?
Anne.
Çıkaracağım.
Çıkaracaksın mı?
Ay, toplayacağım.
Topla.
Kafam karıştı, sürekli çıkartma yapıyoruz.
Heh.
Anne al şunu.
on
Tamam.
sekiz yedi
Yani ne zaman varırmış?
sıfır sekiz onda.
Tebrik ederim.
Saat.
Geçtik şimdi öbür soruyu oku.
Hayır.
<laughs>